Almanya'nın başkenti Berlin'de bir bakım merkezinde görev yapan doktor şimdiye kadar on beş hastayı öldürmekle suçlanıyor. Ancak doktorun toplamda doksan hastayı öldürmüş olabileceği iddialar arasında. Hemen canlı yayın noktamıza gideceğiz. Avrupa'nın konuştuğu bu önemli başlıkla ilgili gelişmeleri ekip arkadaşımız Fatih Yılmaz derledi. Fatih, kolaylıklar dileyelim. Rakamlar korkunç, iddialar korkunç. Peki arka planında ne var? Paylaşır mısın lütfen izleyicilerimizle?
Haktan Uysal, Almanya hastalarına ilaç enjekte ederek öldüren e, doktorun e, bu şok haberiyle sarsıldı. Berlin'de palyatif bakım merkezinde görevli kırk yaşındaki doktor Johannes M hakkında en az on beş hastayı kasıtlı öldürmek suçlamasıyla cinayet davası açıldı hakkında. E, doktor dört kişiyi öldürmek suçundan geçtiğimiz Ağustos ayından bu yana zaten tutukluydu. Ancak adli tıp uzmanlarının şüpheli ölüm nedeniyle bazı mezarları açıp yaptıkları incelemeler sonucunda doktorun öldürdüğü kişi sayısı on beşe yükseldi. E, doktor Eylül iki bin yirmi bir ve Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında on iki kadın ve üç erkeği ölümcül bir sakinleştirici kokteyl ilaç kullanarak öldürmekle suçlanıyor. Savcılığın şüpheli doktorun daha önce çalıştığı Köln ve Frankfurt'taki toplam yetmiş beş ölüm vakasını daha incelediği, böylece şüpheli ölümlerin sayısının doksana çıkabileceği belirtiliyor. Ölen hastaların yaşlarının yirmi beş ila doksan dört arasında olduğu ve çoğunun kendi evlerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Bazı durumlarda doktorun suçlarını gizlemek amacıyla kurbanların evlerinde yangın çıkardığı da iddialar arasında. İlginç bir şekilde bu doktorun Johannes M'nin iki bin on üç yılında Frankfurt'ta bin dokuz yüz kırk beş iki bin sekiz yılları arasında yaşlılara yönelik öldürme suçları üzerine doktora tezi yazdığı ortaya çıktı. Şüpheli eşi ve çocuğuyla birlikte Berlin'de yaşa-, sıradan bir yaşam sürerken komşuları tarafından sessiz ve kendi halinde biri olarak tanımlanıyor. Şu anda tutuklu Johannes M. hakkındaki suçlamalarla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı diyelim. Sözü tekrar size bırakalım Haktan Uysal.